Şunu biz Antalya'dan aldık.
Tamam.
Ekspertize girdiğimizde oradaki arkadaşlar dediler ki abi zaten bunun airbagleri...
Tarih görebilirsem tarihine bakacağım.
Plastiklerin tarihine bakacaksın. Etiket.
Ana. Koral abi aldığı arkadaşı aradı. Kardeşim dedi bak bana bu arabayı sattığın zaman bu arabanın airbagleri böyle çıktı.
Normal şartlarda burada benim hakkımı helal etmeyip beddua etmem gerekiyor ama yapmayacağım. İnsanlık bizde kalsın.
Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Çok enteresan, ibretlik bir video izleyeceksiniz. Şu almış olduğumuz ikinci el arabada bir airbag problemi yaşanıyor. Bu airbag yüzünden ey kudreti büyük Allah'ım. Alan imtihana giriyor, satan imtihana giriyor, ekspertiz imtihana giriyor. Bize satan abiye satan imtihana giriyor. Herkes imtihana giriyor. Bakalım videonun sonunda <laughs> ne olacak tövbe yarabbim. Enteresan bir video. Bir takipçi abimiz, biz daha öncesinde kendi arabasını YouTube'da yayınlamıştık. Harika bir Peugeot'u çok uygun bir fiyata satmıştı. Bizim ilk fırsat arabası projemiz başlarken ki şeylerden şöyle kısa bir kesit koyalım hatta. 2020 model miydi neydi bir arabasını satmıştık. Bu sefer de abimizin başka bir arabası varmış. O arabayı fırsat arabalardan satalım diye bize ulaştı. Bana bireysel olarak ulaştı. Ben de abi siteye yükler misin dedim. Tamam dedi, siteye yükledi falan filan, işlerin hepsini hallettik. Fakat ben acaba biraz daha avantajlı bir şey olur da abimin işini göreyim diye, hani fırsat arabalarla uğraşmadan Isparta'nın işini görür müyüm diye kendimden bir gün zaman istemiştim. O bir günde de benim başıma bir iş geldi. Derken ben bu abimi ister istemez bir, bir buçuk gün oyalamış oldum. Dolayısıyla da arabasının da satılması lazımdı. Ne yapalım ne yapalım dedi. Ya abi dedim o zaman fırsat arabaları yükleyip müşteri bulsak yine bir gün geçecek. Bir gün sonra aracını alacak bir kişi. Abi eğer istersen oradan raporda çıkan rakam her neyse ben geleyim alayım arabanı dedim. Fırsat arabalara biliyorsunuz bir rapor hazırlatıyor. Oradan ben alayım o arabayı dedim madem eğer uygunsa senin için. Olur dedi. Biz de apar topar bindik arabaya. Şimdi Antalya'ya gidiyoruz. Az bir kilometremiz kaldı. Bakalım arabayı hızlı bir şekilde bir ekspere sokacağız. Arabanın muayenesi geçmiş. Abi de farkında değil. O da hemen şimdi muayeneye koştu. Bir taraftan muayene yapılıyor. Bir taraftan araba ekspere girecek. Bir taraftan benim saat 2'de Isparta'dan çıktık. Saat 6'da Isparta'da olmam lazım. Yani şöyle denkleme baktığımız zaman burası da bir handikap. Bakalım ne olacak? Arkadaşlar geldik Antalya'ya. Arabamız muayeneye giriyor. Tam çekirdek üzüm sevdiğim. Eksperi yapılacak, muayenesi yapılacak. Masrafı yok. Bin git.
Tertemiz. Al git.
Tertemiz. Koray abiyle tanıştırmak istiyorum size arkadaşlar.
Evet.
Antalya'nın en efsane restorançılarından biri. Hatta bu videoyu izleyen arkadaşlar eğer güzel bir salata yemek istiyorlarsa
Tabii. Salat House. Güzeloba'dayız.
sipariş numaram var mı?
Var.
Şunun sipariş numarasını yazalım.
Yemek sepeti linki de bırakalım.
Yemek sepeti linki de bırakalım.
Tabii.
Biz giderken arabaya 4-5 paket yapalım da abi çocuklar, dükkandaki çocuklar.
Paket. Bir paket. <laughs>
<laughs>
Ya beni bile meraklandırdı Said abi yolda.
Şimdi arkadaşlar Koral abinin arabasını inceleyelim şöyle yüzeysel muayene girmeden önce. Ondan sonra da zamanımız kalırsa hızlı bir ekspertiz, arkasında ödememizi yapacağız, toplayacağız abi.
Anlaştık. Evet.
Şöyle bir bakalım abi.
Arabamız burada. Ya 32 plaka.
Evet arkadaşlar arabayı şöyle inceliyoruz. Gamzelerimiz var.
Verdikler.
Vernik atmış. Şimdi tavanda boya olmasın diye kimse boyamamış. Ben de boyamadım. Yoksa tavanda boya, araba taklama attı.
Anladım abi. Taklama attı.
<laughs>
Abi şimdi neresinde boya var bunun? Hangi iki parçasında boya var?
Sol kapı olması lazımdı ya.
Birisi bu kapı, birisi bu çamurluk mu?
Birisi herhalde muhtemelen o ikisi.
Tam bu ikisinde lokal var arkadaşlar. Motor kaputu da değişmiş galiba.
Ön kaput değişmiş.
Ön kaput değişmiş ama şasesinde, podyesinde işlem olmadığı için onu önemsemiyoruz.
Evet. O kadar. Kesinlikle.
Zaten kaç yaşında araba.
185 bin kilometrede bakımları yapıldı. Triger kayış, ağır bakım, her şey tamam.
Oo, bu çok iyi işte ya.
Tabii.
Bu çok iyi ya.
180, yani şu anda 190.500 kilometrede tam 5000 kilometre önce değişti.
Benim bu arabada arayacağım. Kilometresi de iyi, fena değil. Güzel güzel.
Çok iyi. 2009 model Citroen'e göre 190 bin hiçbir şey değil.
Bir senedir sen de araba.
Tam bir senedir bende.
Keyifle kullanıyorsun. Bir sorun yaşadın mı abi?
Kesinlikle. Yok, sıkıntısız. Hani eşe dosta diyor, gider diyorlar ya, o tarzda.
Evet.
Yani gönül rahatlığıyla çok da seri araba.
Performans da iyi yani. Yürümesi yürümesi.
Mükemmel. Mükemmel.
Güzel. İyi tamam abi, bu bilgileri de aldık. Abi arabanın şasaları falan maşallah ok gibi duruyor ya.
Abi ya sana dedim mükemmel araba. Müthiş performansı var. Bazen 100-110'la giderken çok hafif böyle bir yerden küçük bir teneke sesi geliyor rüzgardan dolayı.
Heh.
Şunun içinden bir yerden geliyor. Aklında olsun. Ben çok önemsemedim şehir içinde bindiğim için. Belirli bir hızı geçtikten sonra hani böyle küçük bir yerden hava girer, böyle pır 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 yapar. Öyle bir hafif küçük bir teneke sesi geliyor. Teneke. Yaptırırsın ama yani nereden geliyor onu da tam bilmiyorum.
Sıkıntı yok ya. Asım onu gelirken test eder.
Öyle.
Koray abi tam araba alınacak adam.
Benim buyurun.
Koral abi. Bakımlarını yapar. Canı burnuna hani gelip satıyor ya millet. Masraflar birikiyor. Trigeriydi, şu suydu, bu suydu, bilmem nesiydi falan filan.
Ha şeyde mi kaldı?
Alır almaz arabaya 15-20'lik oluyorsun ya.
Ha, gişeye geliyorum abi.
En sevmediğim şey o yani. Ucuz aldım diye seviniyorsun, 15-20'lik oluyor. Ne anlamı kaldı ki?
Tanıdıktan araba almak ne kadar güzel değil mi?
Abi kesinlikle çok güzel.
<laughs>
Ben tanıdıktan araba almayı çok seviyorum. Yalnız şu var, tanıdıktan araba alma çok da kötü de olabilir. Ya bayağı yukarıda ya, değil mi? Sınırın falan üstünde yani.
Fazlalık var gibi. Bilmiyorum da belki bunda böyledir, bilemeyeceğim.
Ben de anlamadım yani nasıl oldu bu iş? Ta üstü şeyine varana kadar şu ölçü var ya, üst ölçüsü.
Evet.
Maksimum minimum üst ölçü çubuğun her tarafı yağlanıyor.
Ya ne zaman değişti?
Bizi izleyen arkadaşlar şimdi zaten yorumda söyler. Kardeşim senin baktığın araba işte HDI 1.6 araba, onun yağı şuradadır zaten, onu
<laughs>
Aynen kesin.
da bilmiyorsan. <laughs>
<laughs> Kesin.
Ulan bu takipçiye de video çekilmiyor ya, her şeyi biliyorlar. Neyse anladım ya, full gözüküyor yani.
Ne güzel ama. Bütün feedbackleri alıyorsun ama ne güzel.
Değil mi?
Kimsenin gözünden bir şey kaçmıyordur. Mesela burada bir şeyini görse abi bak Sait abi bak <laughs> o yeşil.
Kaçmıyor. Tabii tabii. Ha. Aynen.
<laughs>
Şasede bir şey yok dedin ama şase orası değil diyor. <laughs>
Ya.
Şeyi kontrol ettirdin abi, bu airbagleri patlak mı diye mi kontrol ettirdin mi?
Şeyde ekspertizde patlak çıkmadı o zaman. Yani nasıl?
Ha öyle mi? Baktırdı mı?
Tabii canım. Tabii canım.
Çünkü 11.000 lira trameri var ya.
Evet.
11.000 lira tramer 2019 yılına ait.
Şey yok yani. Ha? Ha, onu bilmiyorum kaça ait.
Tabii. Ha 2019.
O bagaj işte o zaman değişmiştir.
Ama arabanın şasalarını yukarıdan baktığım kadarıyla ben düzgün gördüm. Bir sıkıntı yok. Şimdi şurası falan böyle ya mesela.
Kullanırken.
Ufacık ya.
O güneştendir ya.
Bu arabanın kendi orijinal göğüs kaplaması mı?
Onu bilmiyorum. Yani muhtemelen orijinaldir abim ya.
Kilometre sorgusu yaptın mı abi alırken orijinal diye?
Yo, nereden anlıyor?
Hani TÜVTÜRK'e girdiğim muayene sorgusu yapılıyor ya.
Zaten belli olmaz canım. Bir an önce bir muayene önce kaçtı kilometresi, şimdi ne oldu? Şimdi çıkarttı zaten öyle bir şey ortaya.
Ha yok, bunlar söylemiyorlar. Bunlar sadece muayene işini yapıyorlar.
Ha.
Motor araç üzerinde okunabilir değil. Motor kaçakları var.
O zaten hepsini yazıyorlar ona.
Ha, hepsine yazıyorlar. Şanzıman yağı kaçakları var. Plaka aydınlatma lambaları. Plakanın görünüşü yetersiz. Kısa hizmeti para yeri.
Ben sizi takip edeyim o zaman.
Tamam. Tamam abi. Arkadaşlar şu arayı çekemedik çünkü biz muayene istasyonundan çıktıktan sonra vakit çok daraldı. Biz hemencik orada en yakın kurumsal bir ekspertizin adını yazdık. Oraya gittik. Amacımız da şase podyo kontrolü, bir de airbag kontrolü yaptırmak. Bunu da çok aşırı önemsediğimizden veya işte o eski bir araba olmasına rağmen uygun fiyatlı araba olmasına rağmen çok aşırı önemsiyoruzdan ziyade bizim kaygımız satarken net bilgi vermek müşteriye. Biz yani asıl amaç sattığımıza doğru satmak yani. Alırken hani ufak tefek yanılırız, yanılmayız, onlar çok dert değil. Satarken yanılmayalım. Bundan dolayı ekspertize gittik. Tabii Antalya'da gitmek gelmek nereden baksanız bir 20-25 dakika sürüyor. Noter satış zamanında daralıyor. Gittiğimiz ekspertiz dedi ki ben evet filanca ekspertiziz ama dedi biz dedi airbag kontrolü yapamıyoruz dedi. Bilmiyoruz airbag'in içini sökmeyi dedi. Yani bilmiyoruz diyemedi de belki böyle bir şeyler söyledi. Ondan sonra tamam o zaman madem yetişemeyeceğiz başka türlü, hiç olmazsa normal bir ekspertiz kontrolü yapın diyerekten soktuğumuzda da şöyle bir oturdular arabanın içine kontrole başlıyormuş gibi. Şöyle baktılar falan. Zaten bunun göğsü kaplama kardeşim. Bunun içinde macun var falan diye böyle bastırdılar o torpido kısmına. Bunun içinde macun var dedi arkadaşlar. Biz eskiden de bu işlerle uğraşıyorduk. Oralardan biliyoruz gibisinden bir şeyler söyleyince biz de tabii çok güçlü ve şey söylediler kardeşim yani. Şey bu patlak yani falan net söyleyince biz de tamam dedik. Arabayı satan Koral abimiz de aynı şekilde bunu kabul etti ve ondan sonra arabanın içine bindik. Arabanın içine bindikten sonra Koral abi döndüm. Koral abi de bana döndü şöyle. Başladık muhabbete. Ne yapacağız abi? Ne yapacağız Sait? Bunun arabayı aldığı galerici arkadaş bana getir tekrar geri alırım demişmiş. Telefonu aldı eline. Benim yanımda hoparlörü açtı. Galerici abi aradı. Dedi ki sevgili arkadaşım ben senden bir sene önce aldım ama bu arabanın airbagleri patlakmış. Bu arabayı kaça alırsın benden gibi söyleyince abi airbag'i patlaksa falan filan. Çocuk böyle bir döndü kaldı yani. Hani abi nasıl olur ya biz airbag'i patlak satmadık falan da demedi. Yani o da öyle demeyince iyice kabullenilmiş gibi oldu. Abi dedi şimdi senin alacağın adam almıyor mu bu arabayı dedi. Hayır yani alsa kaç para indirim yapmak lazım dedi. O da dedi ki 20-30 düşeriz herhalde biz alırken dedi. <laughs> Şimdi enteresan. Ondan sonra bana döndü. Ben dedim ki abi dedim 20-30 kırsak seni üzer mi dedim. Çok üzer Sait dedi. Razı olur musun dedim. Razı gelirim ama çok üzülürüm dedi. Yazık.
<laughs> Öyle söyledi. Vallahi öyle söyleyince ben de işte aşağı yukarı 20.000 TL seviyesinde bir indirim yapalım madem dedim. Yine üzülmesine rağmen tamam dedi. Biz o şekilde ondan sonra oradan çıktık. Notere gittik. Notere giderken abi bu airbagleri patlak çıktıysa bu arabanın başka bir yerinde bir şey olabilir mi dedim ben. O da artık varsa gittiğinde ekspertize sok sonra artık sayışalım gibisinden bir şey söyledi. Ey dedim ya artık sonrasında hayrola. Ondan sonra notere gittik. Ve bundan sonrasında artık izlemeye devam edin.
Normal şartlarda burada benim hakkımı helal etmeyip beddua etmem gerekiyor ama yapmayacağım. İnsanlık bizde kalsın. Maalesef düzgün ticaret yapmayan insanlardan dolayı biz bu pozisyona gittik.
O arabada yaptığı sistemi söylesene abi. Ya. O arabada o nalına mıhına yaptığı sistemi söylesene lan bu hale mi geldik diye başladıydın ya.
Yani yapmayayım. Gene o da bende kalsın.
İyi.
Gerek yok. İnsanlığımızı koruyalım. Allah güzel insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Sait kardeşimin ticaretini çok seviyorum.
<laughs> Eyvallah.
Bu ticaretten sonra da en kısa zamanda Antalya'yı bekliyorum. Balık avına çıkacağız. Balık avındaki videomuzu da buraya yükleriz.
Bu yayınlanmamış olursa Asım buraya montajlayalım o videoyu da.
Tamam.
Muhtemelen bu videoyu en son finaline biz Isparta Expertiz Şube...
<laughs> Neymiş? <laughs> Tavan değişmiş. <laughs> Takla atmış. <laughs>
<laughs> Ben bazukayla gelirim buraya. <laughs> Arkadaşlar Isparta'ya geldik.
Tamam.
Şöyle iftar zamanı yaklaştı. <laughs> İyice koşturmacanın da vermiş olduğu şeyle böyle bir modumuz aşağıda. Ama arabayla sürüş testimiz, yani Antalya'dan buraya kadarki testimiz çok güzel. Asım nasıl?
Bence de güzeldi.
Mermi gibi.
Valla zaten geç kalacağız diye şey yaptık. Biraz bastın ama ok gibi de gitti yani araba.
Sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, bu 250 bandında bu civarlarda hani yani ayağımı yerden kessin kategorisinde alınacak arabalarda özellikle motor çok sıkıntılı oluyor. Mesela canı burnuna geliyor satıyorlar. Çekmiyor. Ne bileyim böyle bir arızalar peyda olmuş, o şekilde satılmaya çalışılıyor falan. O yüzden hani bıkkınlık geliyor. Bu tarz arabalara hiç tevessül etmiyorum. Gerçekten o anlamda beni bezdirdi. Koral abinin bize bu arabayı mutlaka tanıdığınız, sevdiğiniz bir adama satın bak vallahi o kadar seviyorum falan filan demesinin hikmetini yolda gelirken anladık. Gerçekten arkadaşlar arabada böyle ses yok. Sadece o aynı söylediği ses var işte, hızlanınca 110'larda falan böyle bir teneke sesi gibi değil mi?
Bir şey koptu mu dedi oradan, onun sesi mi dedi.
Onu çok basit bir şey ya. O çözülebilecek bir şey.
Ama etkileyen bir şey değil yani.
Ya arabanın sürüşüyle alakalı bir şey. Bir şey. Onun haricinde ses yok. Hiçbir şey yok.
Sağa çekme sola çekme yok.
Sağa sola çıkması yok. Şeyi yok. Ne derler ona, böyle bir silkelemesi şusu hiçbir şey yok. Ok gibi. Motor performans çok hoşumuza gitti. Vallahi bu paraya bu işte. Bundan daha iyisi can sağlığı. Şimdi arkadaşlar arabayı ekspertize götürelim. Ekspertiz kontrollerimizi yaptıralım. Orada zaman kalmamıştı zaten. Bakalım bu arabanın boyası değişeni, durumu, ahvali neymiş. Airbag'i de gösterelim tekrardan. Çünkü ekspertize sokmadık arabayı. Ekspertize girdi. Ekspertizdeki abiler ya bunun airbag'i kaplanmış abicim, bu airbag patlamıştır dedi. Biz kalktık. Ekspertize uğraşmadan direktman bir indirime konuştuk. Bindik geldik buraya. Şimdi burada netleştirelim durumu. Arkadaşlar Antalya sıcacıktı. Isparta buz gibi. İşte aradaki fark 100 kilometre ama buraya gelince montları falan giyiyorsunuz hemen. Mehmet abi selamünaleyküm.
Şunu biz Antalya'dan aldık.
Tamam.
Biz çok sevdiğimiz bir abimizden, bir takipçi abimizden aldık bu arabayı. Daha önce de biz de araba satmıştı.
Evet abi.
Ticaretini, ahlakını çok beğeniyorum. Ama oraya gittiğimizde ben tabii arabanın daha önce göğüs şeyini tanımadığım için göğüsü bana kaplama gibi geldi.
Hı hı.
Ama ben yine de ekspertize gösterelim orada, emin olamadığım için.
Tamam.
Orada bir kurumsal ekspertize gittik biz. Abi dedim bunun göğsüne bakıyor musun airbaglerine? Biz airbag'ine bakmayız dedi. Bakan adam da çok uzakta. Noterde saat çıkmak üzereydi. Biz dedik ki ya biz bunu sadece yüzeysel ekspertiz yaptıralım. Oradaki arkadaşlar dediler ki abi zaten bunun airbagleri işte göğsü kaplama. Muhtemelen airbag'i de işlem görmüştür dediler.
Tamam.
O şekilde söylediler. Öyle söyleyince de biz çıktık hiç ekspertize uğraşmayalım dedik.
Ama içinde airbag var mı?
Ha işte içinde airbag var mı yok mu onu bilmiyoruz. Ha onu bilmiyoruz. O detayları da sen şimdi bakıverirsin abi.
Bakalım abi peki.
Motor kaputu değişen, arkalarda bir yerde iki lokali var diyerekten aldık geldik. Bir bak bakalım neymiş.
İnşallah öyledir.
İnşallah öyledir.
İnşallah öyledir.
<laughs>
Yoksa gene reklam oluruz, gene reklam oluruz vallahi.
Abi reklam almaya doymuyoruz.
Oranın boyasıyla buranın boyasının arasında alakası yok yani. Şuradaki işçilikle oradaki işçilik. Muhtemelen sonradan bir daha geçseler buradan gerek. Şuradaki şeyi görüyor musun hatayı? Cila göçüyor işte. Ondan sonra şurada birkaç tane daha görmüştüm de. Şuradaki sis zaten burası sonradan boyanmış bir daha. Öyle demeyelim. Burası tamamen yüzeysel bir boya var burada. Buraya sonradan tekrar başına bir işe gelse gerek. Bu farklı bir işçilik var orada. Çünkü burayı boyarken burada maskeleme hatası yapmış. Şurada vernik sisi var. Kaçırmış buraya.
Tahmini mesela tahmini bu parça bu parçadan ne kadar sonra boyanmıştır?
Bilemem hocam.
<laughs>
O kadar da değil. Onu da yapsak tamam. Hata bırakmamış adam. Bir tane iki tane. Ya boyalı mı? Bak şuradaki ufak dalgalar var. Zeminden geliyor. Bir de şurada cila göçüğü var.
Şu anda bu videoyu izliyormuş boyayan kapıyı boyayan abi. Lan ağzını kırdım ya. Fark ettiler ya. O kadar da şey yaptıydım. İşte bize bunlarla gelsinler abi.
Normalde abi
Boyasınlar ama güzel işçilikle gelsinler. Boya çatlağı moya çatlağı olmasın. Adam boyattıktan bir hafta sonra bir yıl sonra orası çatlamasın.
Adam utanmasa mikronunu tutturacakmış abi.
Vallahi ya. Hakikaten. Evvel de adamın önceki raporunda söylediğine göre ben mesela buralarında falan boya yok mesela.
bak
Belki de orada görüp yazdılar öyle.
Bununla onun alakası yok.
şimdi ben makineye itibar etmem, gözümle görmem lazım diyorum
O işçiliğin alakası yok.
Aha.
her zaman. Bu parçayı senin vaktin yok diye şey yapmıyorum. Döşemesini açarım. Tarihi ne kadar ararım şimdi.
İftar yaklaştı lan abi ya.
İşte sıkışacak.
Ya şöyle açıkçası biz hani çok da böyle aşırı derecede takıntılı olduğumuz bir şey değil zaten araba rakamına göre ama yani yine de biz satarken müşteriye net bilgi verebilmek isteriz Mehmet abi yani.
Başkası arabadan takmamış olmasın?
Hani boyaydı, değişendi net söyleyebilelim.
Ondan düşüncem pimlidir bunlar.
Çatlak var mı? İçinde boya var mı?
Bunlar pimli. İçinde bir şey yok. Yok. İç mikronu da tutuyor. Kaldıralım altına da bakalım. Şaselerinde bir şey var mı?
Şuraya vurmuşlar. Bunu ben gördüm. Baktım böyle bir ellenmemiş gibi duruyor. İyi dedim adama. Zaten morali bozuldu, çöktü ya.
En heyecanlı bölüme geldik.
Güneşten bozulmuş bu. Airbag'de bir şey yok.
Doğru söyle.
Vallahi.
Ne? Hadi ya.
Abi dalga geçmem, niye geçeyim?
Araba ne?
Airbag'leri patlak demişler.
Budur ya. Açalım tabii canım ya. Açalım ya, Allah Allah. Yazık ya. Koral abim üzüldü o kadar.
Vallahi adam da yok.
Vallahi ya adamın üzüntüsüne yani hiçbir şey, her şeyi bir tarafa bırak.
Hiç görmedim bunu ya.
Eyvah.
Adamın üzüntüsüne değmez. Ya bak ben o hükmü kesin vermedim ama ben kaplama ben vermedim çünkü ben bilmiyor muyum artı saat konuşmayı ya bunun göğüs kaplama deyip de orada işte şey
Sen verme. O direkt şap dedi böyle at.
Torpidoyu açmaya çalışayım. Tarihini görebilsem.
Hadi bakalım.
Adam dedi ki şunun içine macun yapmışlar bak izi çıkıyor dedi, böyle olmaz falan filan dedi.
Yok ya, gönyesi bozulmuş bunun ya. Hiçbir tadilat yok burada. Güneşten şekli kaymış bunu sadece. Başka bir şey yok.
Yani bir taraftan kenardan pörtleyenlere bakıyorum. Diyorum kaplama rüzgarı var gibi ama şunlara bakıyorum, şu gömmelere bakıyorum, oralara bakıyorum.
Ha. Ok gibi.
Sonra şuralarda hiçbir kabarma olmamasına bakıyorum.
Honda vardı ya, Honda'da mesela bunlar içeriden vidalamış adam oturtamayınca, sığmayınca parça.
Ha, airbag patlak çıktıydı.
Evet.
Bak mesela direksiyonun oraya bakıyorum.
Yok, oralarda hiçbir sıkıntı yok.
Ha, yani bir taraftan da muntazam geliyor. Emin de olamıyorum. O yüzden dedim ki en son bir tane...
Bunun önce neresi salar hocam? Bu kaplama olmuş olsa önce salacağı yer şurası bak, tamam mı?
Heh, orası işte.
Burası kabarır, düzleşir.
O... Aynen orada hiçbir kabarma olmamasından dolayı hüküm veremedim zaten.
Aynen. O bağlantı noktaları açtığı için o öyle ezbere söylemiş muhtemelen.
Tarih görebilirsem tarihine bakacağım.
Gözüküyor mu açalım?
Plastiklerin tarihine bakacaksın.
Tabii ki.
Gözüküyor mu?
Etiket şey burada.
Bu etiket
Bant mı?
yok, orijinal abi.
Tamam.
Daha sonra şuradaki tarihe bakalım. Araba kaç modeldi?
2009.
2008. 05 2008.
Direksiyon airbag orijinal abi.
Orijinal o da.
Orijinal.
Orayı niye söktün abi?
Çok, çok küçük.
Ha, airbag fişekleri, emniyet kemerinin fişekleri, pardon.
Nereye?
Emniyet kemerinin fişekleri. Onlar da sıkıntı yok. Emniyet kemerlerinin fişeklerine kadar sağlam. Pırıl pırıl bir araba satmış bize Koral abi. Fakat gel gör ki bir ekspertizci abimizin, bizi izliyordur muhtemelen kendisi. Zaten onu çekmiş olsaydık, o ekspertiz sürecini çekmiş olsaydık da herhalde yayınlamazdık yani durduk yere. Bilmiyorum. Kötü olmasınlar diye değil mi?
Mehmet.
Efendim abi.
Beceremedim lan.
Gelen mi?
Gel lan.
Tamam dur. Bekle iki dakika.
Şurada bir cıvata daha olması lazım da etiketin altında mı? Nedir? Gelmiyor.
Bak çok ibretlik bir olay.
Kenarından aç.
Arabayı aldığı galerici arkadaşı aradı. Bana sattığın arabanın airbagleri patlak çıkmış dedi. O da şunu demedi bak. Abi öyleyse getir arabayı demedi bak. Dedi ki abi öyle bir şey varsa dedi vallahi bilmiyorum dedi. 20 bin lira 30 bin lira fiyat kırılır filan dedi. Bak görüyor musun? Yani o da orada aslında meğersem airbagleri patlak değilmiş arabanın. O da bir tane yanlış anlaşılmayla o da imtihanı kaybetti.
Aynen öyle.
Ya bak patlaksa patlak dert. Biz patlak olarak kabul ederek aldık arkadaşlar bunu. Çok da aşırı sallamadık. Hatırı sayılır bir makul indirim yaptı abi. Ona göre abi aldık bindik geldik. Çünkü arabayı orada sürdüm zaten. Gidişi, yürümesi, performansı falan her şeysi ok gibi. İç tavanında bir şey yok. Koltuklarında sigara yanığı yok. Bunu bir kılıf giydirdim mi tamam mis gibi çıkar. Triger yapılmış, her şey yapılmış, tüm masraflarını yapmış. Sanki böyle 5 yıl daha binecek gibi adam bakımlarını yaptırtmış. Her şey size dört dörtlük. Sürüşünde de bir şey hissetmeyince vallahi ben airbag'ine falan takılmadım yani. En kötü dükkandaki sağa sola gider geliriz bineriz diye düşündüm. Öyle hiç yapmadım.
Şuradan airbag'in kendisini görebilirsin.
Bak airbag'in kendisini
Alt kazanını görürsün, parlak.
şu siyah her şeyi mi diyorsun abi?
Şu abi.
Ana. Abi onu zoomlama mumlama zoomlayalım da.
İşte bu.
Sen şuradan sokacaksın abi telefon kamerasını.
Aynen.
Ha.
Telefon kamerasını soksana abi orada.
E tamam, ışığını yakalım. Bak telefon içeride kalmasın Mehmet abi.
Flaşı.
Yeni aldım vallahi deli para verdim ya. Dur. Evet abi soktum.
Videoyu başlattın mı sen?
Abi sağa sola kaydır.
Sağa sola kaydırıyorum. Acayip toz çıkıyor telefonumdan.
Yavaş yavaş.
Daha doğrusu oradaki yumuşaktan. Dur bakalım çektiğimiz görüntüye bakalım.
Ne gördük ya?
Hadi bakalım.
İnşallah çekmiştir ya.
Kaybolan gençliğimizi <laughs> burada göreceğiz şimdi.
Evet, içeride ne var?
Evet.
Heh. Aha,
Gördün mü?
Vallahi görmüşsün.
vallahi.
Durdur abi orayı.
Ha?
Dur dur.
Durdur orayı.
Dur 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 dur.
<laughs> Al biraz geriye, o etikette bak zaten tarih.
Dur. Evet. Ekran resmi al yavrum. Aldı. Gel ekran resmine.
Nerede? Ha, şurada 27.
Ne dedin abi?
2008.
27.08.08.
Evet.
Orijinal abi.
Orijinal.
Dur.
Hepsi bunun için miydi Mehmet abi?
Gördün mü?
Gördük. Her şey bunun için Mehmet abi.
Biz sen, abi madem biliyordun biz niye uğraştırıyorsun?
Abi sen orada çırpınınca böyle baktım, mücadele ediyorum böyle.
Baktım bunlar beceremeyecek.
Estağfurullah. Hayır hayır öyle değil. <laughs> Şu anda biz de kul hakkından kurtulduk.
Evet.
Şimdi abiye tekrar parasını iade edeceğiz. O da çok sevinecek. Bak o da sevinecek. Güzel Allah'ım ya. Çok enteresan bir şey yani.
Ama o ekspertiz ne olacak şimdi? O kul hakkına girdi.
Abi şimdi o ekspertiz bir kul hakkına girdi. Şimdi o ekspertizin adını söylesen bir dert.
Ya.
<laughs> Söylemesen bir dert. Şu anda o ekspertiz ne olacak? O ekspertiz...
Sen bir daha gider misin?
Ben bir daha gitmem.
Tamam işte.
Ben bir daha gitmem o ekspertiz.
Olması gereken bu.
Ben bir daha gitmem. Eşime dostuma da söylerim yani. Hani o konuda biraz daha özen gösterin derim yani. Ama vebal arkadaş ya. Şimdi sen çok emin söylediler ya. Emin söylediler ya. Abi.
Yok abi, görmediğim şeye ben hani diyorum ya, vazifem olmayan bir şeyi yapmam dedim, o zaman da itettiler beni mesela. Ama görmediğim bir şeyi de hayır kesinlikle böyle diyemeyiz. Diyemezsin yani, aç bak. Adam airbag merak ediyor, cihaz bağlantısıyla bakıver diyor. Kardeşim adam direnç bağlamıştır, cihazı aldatır. Nasıl ben orijinal diyeyim ona? Tarihini görmem lazım ha.
Evet.
Şimdi abi 190.872 kilometrede istasyondan çıkıyor aracımız.
Tamam.
Plastik olan parçalar, ön arka tampon ve bu araca has olan sağ sol çamurluklarda sökülen, takılan veya değişen olarak boya olarak herhangi bir ölçeğimiz olmadığı için boya makinesiyle bunlara bakılmıyor. Bizde böyle. Kaput değişen. Tavanda güneş yanığı var ama orijinal. Bagaj kapağı orijinal. Sağ yanda ön kapı, arka kapı, arka çamurluk yine orijinal. Marşpiyel dahil. Sol tarafta ise sol ön kapıda ince bir boya var. İşçilik de çok güzel. Burada hata bulamadık desek yeridir. Bir tane, iki tane cila göçüğü gördüm alt taraflarında da. Sol arka kapıda da tadilat boya var. Yani tadilattan kastım macun uygulaması bir tık yoğun. O yüzden o şekilde belirttik.
Evet.
Arka çamurluk yine orijinal. Marşpiyelle beraber orijinal burası. Dış görseli bu. İç hatlarda kılıç sacı, kapı menteşe direkleri, eşikler, tavan direkleri, kapı kilit karşılıkları. Bunlarda herhangi bir hatamız yok. Orijinal.
Yok, süper abi.
Şasilerimiz, podyelerimiz, şase bütünlüğü ve arkadan yine şase podyelerimiz. Bunlarda herhangi bir hatası yok.
Evet.
Arka panelle bagaj havuzunun olduğu bölümde bir hasarı var. Herhangi bir tadilat yapmamışlar. Öyle kalmış.
Evet, onu görmüştük abi.
Sıvı genel ağır bakımları kontrol edilmeli. Biz ikinci elde bütün araçlarda ikaz metni olarak bunu yazarız. Ama bu arabada bariz görünüyor. Trigger değişmiş. Sente grubunun açıldığı, daha yeni açıldığı belli.
Hepsi yeni. Hepsi yeni.
Enjektör takımı kuvvetli ihtimal değişmiş.
Hı hı.
Bakım yapılmış da demiyorum. Değişmiş çünkü çok yeni. Külbütör açılmış. Conta takımları değiştirilmiş.
Abi adam çiçek.
Bayağı güzel bakım yapılmış yani.
Arabası da çiçekmiş de bakma işte yani.
Bariz belli. Karterde bir ufak gamzesi var. O yüzden hasarlı yazdım. Şanzıman sıra cıvataları baskı balata için açılmış. Karter contası yine arka krank keçesinde yağ kaçakları var ama volantı alıp da volantın arkasında bir keçe var. Onu değiştirmemişler. Oradan yağ kaçağı var. Sağ rot kolunda küçük bir boşluk var. Çok cüzi. Dediğim gibi vizeden geçmiş. Ben yine de belirteyim. Fren disklerinde set ovalizasyon var. Kullanmaya bir engeli yok.
Eyvallah.
Yaşına göre güzel.
Abi teşekkür ederim, sağ olasın. Arkadaşlar ekspertizimizi yaptırdık. İftara da 10-15 dakika kaldı. Zaten canımız dermanımız kalmadı. O yüzden abi arayıp bu güzel müjdeli haberi verip parasını iade edeceğimizi söyleme olayını, o işte en tatlı en güzel kısmını yarına bıraktık. Dükkanda onu yapacağız. Siz muhtemelen hemen bundan sonra devam ediyormuş gibi izlersiniz. Koral abi arabayı götürdük ekspertize.
Tamam.
Bu arabanın motor kaputu değişik dediydi ya abimiz.
Evet.
Her yeri değişik.
Allah onu kahretmesin ya.
Şaka şaka şaka. <laughs>
Oh.
Koral abi, arabanın aynen dediği gibi motor kaput değişik ama lokal mokal değil. Kapıları boyalıymış. O kapıları tam boyalıymış.
Aha.
İşte bagaj havuzunda hasar varmış. Arka tarafı var ya.
Takla var mı arabada?
Takla yok, takla yok, takla yok. Senin canın sağ olsun, çok şey değil. Şimdi Koral abi, arabayı ekspertize soktuk.
Buyurun.
Arabanın airbagleri orijinal çıktı abi.
<laughs> Vay be.
İnanılacak gibi değil, değil mi?
Şaşarsın değil mi?
Bak hele.
Heh.
İyi ki adama beddua etmemişim o zaman. Hani dedim ya hakkım saklı kalsın beddua etmeyeyim dedim ya, hatırlıyor musun?
Her şeyde bir hayır var bak işte ben beddua etmeyeyim falan dedin. Evet evet hatırlıyorum. Yani
Etmedim, hakkım baki kalsın dedim.
abi çok olgun bir adamsın. Hani nasıl diyeyim sana, o arabanın içinde kameraya çekmediğimiz şeyler var ya, biz şu anda seninle konuştuğumuzu kameraya çekiyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet.
O zaman çekmediğimiz yerde sana dedim ya abi şu kadar indirim yapsan üzülür müsün? Sen üzülürüm dedin falan ya. O haller geldi gözümün önüne.
Evet.
Ya güzel Allah'ım ya. Hani Allah önce kaybettirip sonra bulduruyor falan derler ya.
Evet.
Arabanın airbagleri sağlammış abi. Dolayısıyla da bize yapmış olduğun o 20.000 TL'lik o indirim tutarı vardı ya.
Evet abi.
Biz sana onu iade edeceğiz abi. Sen bize IBAN'ını gönder.
Sen onu 15 olarak gönder bana ve benden yana hakkım helal olsun.
Olur mu abi? Niye öyle olsun ya? Öyle olur mu?
O zaman şöyle yapalım. Seni balığa ben davet edeyim, hiçbir şeye karışma.
Tamam o zaman. Beni balığa sen davet ediyorsun. Ben sana 20.000 TL olarak gönderiyorum.
Abim çok teşekkür ederim.
Abi şimdi
Ya iyi ki adama beddua etmedim ya. Bilmiyorum niye. Yani çünkü ne dedim sana? 5000 o ya, bu paralar bizi bozmaz. Üzüldüğümüz kandırılmış olmamız dedik ya.
hakikaten öyle abi. Ben hani seninle ticaret yapmaktan da çok keyif almıştım daha önce geçen sene geldiğinde. Bunda da öyleydi.
Evet.
Senin üzüldüğüne üzüldüm. Parasında turasında olmadığını çok farkındayım. Şu anda yapmış olduğun bu şey teklif bile, hani bu cömert teklif bile bunu gösteriyor zaten. Ama orada üzüldüğün için abi şöyle gittim ekspertize, bunu öğrendik abi. Hemen dedim sevinerek bunu <laughs> Neyse.
Ya çok sevindim ya. Çok sevindim. Çok sevindim.
Abi kapatmadan önce hazır şu sevinçli halinde bir abonelik iste de arkadaşlar bizi unutuyorlar bazen seyrederken.
Ne aboneliği?
Ya kanal aboneliği, bizim YouTube kanalına abone olsunlar.
Ha, benim arkadaşlarıma.
Hayır ya, bizi izleyenler şu anda seninle görüşme...
Şu anda bizi izliyorlar mı?
Tabii ki izliyorlar. <laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar. <laughs> Para babası fırsat arabalarına üye oluyorsunuz. Sait kardeşim keyifli bir arkadaşımız.
Eyvallah abi.
Bunu şimdi de belli etti. Ben kayıtlı olduğumuzun bile farkında değilim. Yani dediğim gibi bizi para pul bozmaz. Bizi üzecek tek şey insanların bizi kandırmasıdır.
Evet.
Ha, kandırılmadığım için çok keyifliyim. Sait kardeşimle de balığa çıkacağım için ayrıca keyifliyim. Balık videoları gelecek.
İnşallah inşallah. Abi bu arada abi bir airbag meselesiyle, sadece bir airbag meselesiyle abi kaç kişi aynı anda imtihana girdi fark ettin mi?
Üye oluyorsunuz. Tabii, tabii.
Bak sana satan abi, ekspertizci, satıcı, alıcı bir airbag meselesinden herkes imtihan oldu.
Ya. Ya. Aynen.
Enteresan.
Biz ama başarıyla geçtik.
Çok şükür, çok şükür abi. <laughs> Abi hadi sen de Allah'a emanet ol abi, IBAN'ını gönderiver bana.
Abim iyi bak kendine. Hadi hoşça kal. Herkese selamlar.
Hadi hoşça kal abi, güle güle.
Sağ ol abi.